Diğer bakanlıklardan gelen arkadaşlar e, Sağlık Bakanlığı'nın beş dakika içerisinde buraya geldi. Sayın Çevre ve Şehircilik Bakan Yardımcımız ilk on beş dakika içerisinde e, buraya e, intikal etti. Diğer çalışma grupları da yirmi beş dakika içerisinde ikisi hariç, hatta üçü hariç ilk yirmi beş dakika içerisinde buraya intikal ettiler.
Hı hı.
Yani zaten bu şu boru giden, hat giden şeyler.
Evet.
Seramiklerimiz bile kırılmamış.
Hasan Bey burayı gösterdik.
Seramik
Sapasağlam.
Kolon burası taşıyıcı sistem.
Kolon. Evet.
bu çocuk odasında evet bayağı.
Geliyoruz buraya. Burası duvar.
Duvar.
Hadi sen çek sen.
Burası kolon.
Kolon. Karşısı kolon.
Kolonla ikisinin arasının bir içinde kolonda bir şey yok.
Kolonda bir şey yok. Zaten burası duvar diyorsunuz.
Hayır.
O zaten aynı.
Burası duvar, burası kolon.
Hı hı.
Duvar çatlamış çapraz ama kolonda bir şey yok.
Evet. Evet.
Bizim taşıyıcı biz önce kolon ve kirişleri imal edip binayı bitiriyoruz, sonra duvar örüyoruz. Sistem kendini zaten kolon ve kiriş üzerinde taşıdığı belli.
Aşağıda da aynı şey. Aşağıdakiyle aynı.
Şurada da şurada da burası duvar, burası kolon.
Aynı.
Yani bu kolon böyle devam etmiyor. Burada şöyle bir tane kıralım ki.
Aynı.
Duvar oldu belli olsun. Burası kolon.
Evet. Banyoda şu mermerlerimiz düştü zaten.
Bunlar, bu granitlerin düşmesi normal.
Bizde mermerler var.
Neden? Duvar nasıl çatlıyorsa çatlamayınca seramikler düşer.
Hı hı. Evet.
Kırılmıyor çünkü.
Evet.
Basınçtan kendini dışarı doğru atar.
Evet.
Bu odada, bu dairede oturulabilir mi?
Bence oturulabilir.
Oturulabilir, Oturulabilir mi?
İki çocuğum arabada perişan oturulabilir tabii ki yani.
Oturulabilir mi size? Tamam.
Ne yapıyorsun Muammer?
Görmüyor musun? Harç karıyoruz.
Hı. Kaç torba çimento koydun?
Dört.
Hı? Bu kadar çimento konur mu? Ocağımı mı söndüreceksin?
Yahu insaf et Yunus. İki gün sonra dökülüyor sıvalar.
Hmm, onlar arasına sen karışma.
Allah bu katları alanlara acısın.
Kaç defa söyledim benim işime karışmayın diye.
Bak Yunus, yaptığın doğru değil. İhsan'la Muammer'in ağzını bıçak açmıyor. Demiri eksik kullanıyorsun, çimentoyu çalıyorsun. Yapma be! İnsan hayatıyla oynama. Bu inşaat bir çökerse başın belaya girer.
Siz karışmayın, ben işimi bilirim.
Sana acımam, çoluğu çocuğu olan şu zavallı insanlara acıyorum ben.
Hadi be, uzatmayın. Hadi işinize bakın, hadi.
Şuraya bak!
Ne oluyor?
İnşaat çöküyor! Kaçın! İnşaat çöküyor!
Sende bir hal var Yunus.
Bitti. Her şey bitti.
Mahvoldu. Ne diyorsun? Biten ne?
İnşaat çöktü.
Çöktü mü? Ben sana söylemiştim be Yunus.
Ya korktuysa, annem beni bırakıp gitti dediyse, zaten onun üstüne düştüğü için bizim başımız ezilmedi. O bizi kurtardı. O kadar acı ki bu. Oğlunun vücuduyla kurtuluyorsun, o kadar acı ki. Herkes çocuğunu çok öpsün. Hiç onları incitmesin, üzmesin, kırmasın. Yemek yeme az ye, kilo alıyorsun demesin hiçbir anne çocuğuna. İyice yesinler. Artık yiyemiyor çünkü yiyemiyor. Her sofra serildiğinde benim içim acıyor.
Çeksin.
Kaç saat oldu depremden sonra?
yüz elli saat mi?
yüz elli saat sonraki mucize. Allah'ım şükürler olsun.
elli saat. yüz elli saat. Mucizesin sen Emine abla. Sen, sen mucizesin ve cennetliksin. Kurban olayım, beni özele götürme diyor. Param yok diyor. Para alırlar benden diyor. Ben sana kurban olurum ya. Bütün özelleri sana kurban ederim ben.
Emine.
Kafası nereye gelsin kafası?
Нет, это маленький ребенок, надо одеяло.
Bir şey yumuşak, bir şey yumuşak.
Вот. Приготовь один человек, чтобы держал его сейчас.
Да ласу по-любому петарду. Ну, Сергей, да. Возьмешь ребенка?
Korkma. Korkma. Тихо, не суетитесь.
Kapı, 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 kapı.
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 Korkma. Ay kurban olayım sana.
Maşallah. Maşallah, maşallah.
Отсюда.
Ложи. Ниже, ниже. Ах ты ж. Аккуратно, голова.
Allah'ım sen. Allah'ım.
Ne oldu? Ne oldu? Ne sen ne böyle tatlısın? Ne sen ne böyle tatlısın? He? Geleceksin yanıma. Geleceksin yanıma. Gel. İyi.
Kime attın öpücüğünü? Ona. Kim o?
Ne, ne istiyorsun ondan?
Ne, getir ne, ne getirsin?
Bu sefer de sarı kola.
Tamam.
Bu sefer de sarı.
Beyaz kolayı istemiştik, sarı kola istiyoruz. Tamam. Hemen Şengül'ün kolalarını hazırlayalım lütfen. Tamam mı? Tamam.
Bir sürü olsun.
E ama nasıl içeceksin bir sürü kolayı?
İçeceğim.
Tamam, inadıma içeceğim diyorsun.
Dinlene dinlene içerim de.
Tamam. Bir sürü kola hazırlayalım lütfen. Uçakta mı içersin yoksa inince mi içersin?
Çok da.
Tamam, uçağa da yazdırdım ismini şimdi zaten. Oy tamam.
Ξεκινάει ένας πιτσιρικάς. Πρέπει να ήταν ε, επτά οκτώ χρονών. Και μου φέρνει ένα κουτί μπισκότα. Μπορεί να μην είναι τίποτε, μπορεί να μην ακούγεται σαν κάτι, αλλά για μένα προσωπικά εκείνη η στιγμή ήταν πολύ πιο ψηλά, πολύ πιο δυνατή. Πρέπει να ήταν
Ben yokluğu yalnız bende sanırdım. Meğerse ne yokluk çekenler varmış. Derdimi herkesten fazla sanırdım. Derd ile yaşarken ölenler varmış. Ey gönlüm sen benden neler istiyorsun? Mutlu
Ses ver Yavuz abi.
Abi, abi bizi duyuyor musun? Tamam, çok bağırma.
Allahu Ekber.
Ya bir bağırmayın, bir durun.
Ya lütfen.
Bir dur.
Araç sahiplerinin başına. Abiciğim bak binaya giriyoruz. Sen bak.
Ama kardeşim minik olabilir.
Nerede o?
O, o şurada benim yanımda yatar.
Tamam, tamam, ona da bakacağız. Seni çıkaralım, ona da bakacağız sonra, tamam mı?
Kardeşinle en son ne zaman konuştun?
Onun adı Mevlüt Taha, benim adım Zübeyde.
Zübeyde, Mevlüt'le en son ne zaman konuştun?
O aslında bazen uyuma şakası yapar, bazen uyur.
Anladım.
Siz eve nasıl girdiniz?
Camdan girdik.
Camdan girdik. Baktık camlar burada. Dedik çok güzel bir koku geliyor. Acaba dedik Zübeyde burada mı? Saklambaç oynuyorduk ya biz seninle.
Hmm.
Evet. Ben seni yakaladım.
Ayağımı da mı su?
Ben tutuyorum. Ben tutuyorum.
Ayağına biz mi su döktük? Evet, biz su döktük ayağına. Biraz ıslandı mı? Özür dilerim. Fark etmemişim.
Yandım aman, öldüm aman, sararıp soldum aman.
Kadir.
Abi.
Nasılsın canım benim?
Abi neredesin?
Ben iyiyim, hiçbir problem yok şu an. Ee, Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeyim ben herhalde.
Evet.
Artık neresi uygunsa oraya yönlendirecekler.
Sahrada.
Hiçbir problem yok.
Abi sen Abdülkadir'in Avcı'nın eş kardeşi misin sen?
Mustafa Kemal'e
Aynen aynen güzel kardeşim, kurban olurum ben senin gülüşüne.
Abi, abi, abi neredesin abi Allah
Anne, anne, annemler ne yapıyorlar annemler?
Seni bekliyor abi.
He.
Seni bekliyor abi. Seni bekliyor.
Hepsi seni bekliyor.
Hep, hepsi kurtuluyor.
Seni bekliyor abi.
He, hepsi kurtuldu mu Nazlı? Hepsi iyiler, hepsi iyi, hepsi iyi. Sesi, duyuyor mu seslerinden birine birazcık da olsa? Abi yoldayım ben Allah razı olsun. Allah senden bin katı razı olsun kardeşim. Allah seni düşürmesin, bak bunu yüreğimden
Bu yardımdan geldi. Üşüdüğümüz için gittik. Sağ olsunlar aldık. Giydik neyse. Isınalım diye bir de elimizi cebimize attık. Bir cebinden çıkan. Kıyıp da yiyemedik bile. Kıyıp da yiyemedik. Daha duruyor. Öbür cebinden ne çıktı dersiz. Nasıl bildiler, nasıl üşüdüğümüzü? Bir, iki, üç, dört. Kim yapar bunları? Kim yaptıysa yani. Bu cehenneme girer mi sizce? Bu Allah dostudur.
Bizim milletimiz elhamdülillah fedakar bir millet.
Bu da yetmedi. Bu yetti mi? Yok, bu da yetmedi. Daha elimi cebime atıyorum. Bu cebinden ne çıktı? Bunu da hiç kıyıp daha yiyemedim. Çocuklarım var. Onlara bile kıyıp veremedim. Daha cebinde duruyor. Kıyıp ceketi bile giyemedim. O kadar. O da yetmedi. Diğer cebinde ne var dersiz? Onda da bir firkete. Nasıl düşündüler? Bir yerleri söküldü, bunu da onunla yamasınlar diye. Onu da mı düşündüler? Ne kadar güzel insanlar varmış bu dünyada. Ne kadar.
Allah razı olsun.
Allah dostu.
Japonların evini gösteriyoruz, tamam mı? Görüyor musunuz? Gördüm. Heh. Bak şimdi deprem oluyor. Bak Japonların evini görüyor musun? Yıkılmıyor. Hı hı. Evet, şimdi alıyoruz altından. Burayla sistemleri iptal. Türklerin evi. Bakın.
Amcalarım, ninelerim, teyzelerim, kardeşlerim, devletten size müjde. İmar barışı geldi.
Aa, ne güzel müjdeli haber.
Hasan Bey. Nedir bu imar barışı? Devletten vatandaşa uzatılan şefkat eli. Geçmişte kayıtsızca yapılan yapılar kayıt altına alınıyor. Devlet vatandaşıyla helalleşiyor.
Ah Hasan Bey ah. Zamanında açıkta kalmamak için bilip bilmeden iki göz yer yaptık. Ama hep ha yıkıldı ha yıkılacak korkusuyla yaşadık. Bizimle helalleşiyorlar mı?
Devlet vatandaşın sorununu çözmek için var. Üstelik artık evinize elektrik, su, doğalgaz bağlanabilecek.
Ay.
Hasan abicim, aldığım evin tapusu arsa tapusu. Bizim konutların da tapuları verilecek mi?
Bit tabii. Bütün komşular aranızda anlaşınca arsa tapularınız tek tek konut tapusuna dönüşecek.
Babam kira dükkandan çıkarılınca evimizin altını iş yerine çevirmişti. O da bu barışa dahil mi?
Onunla da barışılıyor. İş yeri yasal hale geliyor.
Oğlum evlendiğinde kiraya bile çıkamıyordu. Hanımın bileziklerini sattık. El mecbur bahçede onlara da bir yer yaptık. Bu durum bizim için de geçerli mi?
Üzme kendini amcacığım. Evlatların evlerinde gönül rahatlığıyla otursunlar. İnternetten E-Devlet'e başvurup yapı kayıt belgesini almanız yeterli. Hemen E-Devlet sisteminden başvurun, yapı kayıt belgenizi alın.
Afet bölgesindeki gönüllülerin dikkatine. Türkiye Barolar Birliği olarak enkaz radarı uygulamasıyla göçük yaşanan her binayı kayıt altına alıyor, ihmalleri ortaya çıkarıyoruz. Enkazların yeterli teknik inceleme yapılamadan kaldırılması, delillerin toplanmasını imkansız hale getirir. Tüm şüphelilerin tespiti, kusur durumlarının belirlenebilmesi ve yaşanan facianın sorumlularının cezasız kalmaması, delillerin sağlıklı şekilde tespit edilmesine bağlıdır. Bölgedeki gönüllüleri yargı süreci için görüntü arşivi oluşturarak delillerin toplanmasına yardımcı olmaya ve ücretsiz olan enkaz radarı uygulamasını kullanmaya davet ediyoruz. Dikkat! Öncelikle can güvenliğinizden emin olun ve delil toplamak adına hiçbir şekilde enkaz veya hasarlı binaların içine girmeyin. Uygulamayı indirin. Enkazın bulunduğu konumu ve açık adresini belirleyin. Tarih ve zaman damgalı görüntüler elde edebilmek için görüntüleri yalnızca uygulamanın kendi fotoğraf ve video kayıt bölümünden ekleyin. Enkazın olası her yönden geniş açı fotoğraf ve videolarını uygulamaya yükleyin. İnşaat demirlerinin yakından çekilmiş fotoğraflarını ekleyin. Mümkünse kullanılan demir kalınlıklarını kalem, madeni parayla kıyaslayarak ya da cetvel ile ölçerek fotoğraflayın. Bir kolon veya kirişin iç yapısını görüntüleyebiliyorsanız, görünen inşaat demiri durumunu fotoğraflayın. Beton ve çimento parçalarının genel durumunu üç yüz altmış derece gösteren ve eğer öyleyse dayanıksızlığını gösteren video görüntülerini yükleyin. Beton veya bir başka materyalin içerisinde midye kabuğu veya başka bir madde varsa bunların fotoğraflarını ekleyin. Deprem bölgesindeki bütün enkazları kayıt altına alarak adaletin yerini bulmasına hep birlikte yardımcı olabiliriz. Hiçbir yurttaş savunmasız kalmayacak.
İlk gün söylediğimiz gibi hiçbir yurttaşımız savunmasız kalmayacak demiştik. Türkiye Barolar Birliği, barolar ve avukatlar yurttaşlarımızın yanındadır.